Sevgili arkadaşlar, hepinize hayırlı geceler. Bugünkü canlı yayında sizlerle beraber olacağız. Sizler çok sordunuz, çok ısrar ettiniz ve tekrardan bir canlı yayın daha yapalım dedik. Yarın yine öğleden sonra bir canlı yayınımız daha var. Hepiniz hoş geldiniz. Beğeni yapmayı unutmayalım, abone olmayı unutmayalım. Zil butonuna basarak tüm bildirimleri lütfen açalım. Özellikle mesela abone olduğunuz kısmın orada bir zil butonu var, zil resmi. O zil butonu resmine bastığınızda, zil bildirimleri aç dediğinizde hem canlı yayınlarımıza hem de sizler için özel atmış olduğumuz özel içerikli videoları izleyebilirsiniz. Mesela rüyada at gördüm. Atın ısırması, atın sizi ısırması veya atı sizin ısırmanız veya kuyruksuz bir at. Buna benzer rüyalar paylaşacağız ve daha açılım yapacağız. Onun için buradan zil butonuna basarak bildirimleri açmanızı tavsiye ederim. Süper Chat'ten de destek veren kardeşlerimiz teşekkür ederim. Allah hayırlarınızı kabul eylesin. İyi ki varsınız. Sağ olun, var olun kardeşlerim. Evet. İşkembe doğurmak üzeri siyah diyorsun. Tez vakitte hamile olan bir kadından bir haber gelmesi ya da rızkınla kısmetinle alakalı bir haber duyman. Kadın kuaföre gitmek diyorsun Esra. Burada bir yola gideceksen bazı konularda gözden geçirmen lazım. Oğlumu dövdüm diyorsun Nur. Evladına güç vermen, destek vermeni göstermiş. Acı haşlanmış patates förmek. Patates förmek ne? Förmek yedim. Förmek demeye gerek yok. Acı haşlanmış patates. Neyse Ferda. Söyleyen birilerine karşı karşıya gelmek. Yalan söyleyen birilerine karşı karşıya gelip ona üzülmemek yani. Yalan konuşacak. Yanan soba iki kez görmek diyorsun. İki kez kışın içerisinde Merve. Kışa güzel bir haber almak birkaç ay içerisinde ve bu kışı göstermiş. Yerde sol göğüste bebek emzirmek diyorsun Beşireci'de. Kan bağı olmayan birilerinden güç ve destek almak ve genç bir kadından size mutlu olacağınız bir haber ulaşması. Kafamın sol arkamda küçük yerine kel olması Burcu. Her halükarda parası konuda güçlenmek, bir de yazın selamete çıkmak, bir erkekten bir haberin gelmesi. Tavşan kafası temizlemek diyorsun Elif. Bazı konularda aceleci olma, yapacağın işi gücü gözden geçir, kimseye fırsat verme çünkü dedikodu yapan insanlar var. Pembe yeni takım elbise giymek. Nebat, burada kısa bir vadede kısa mutlu olacağın bir haber almanı gösterir.
Rahmetli anneannem bunlar senin demiş olması, eline fırsat geçmesi, yılan nenemin yüzünde zehirini atması Meryem, bir sıkıntı atlatmak, biriyle karşı karşıya yüzde gelmek ve biriyle sen hakkında bir dedikodu yaptıysa veya bir şeyler olduysa yüzde geleceğin biriyle barışmak, kız bebek görmek, yarın müjde verici haber, ekstra denizdelik ve mavi parlak bıçak olması, nazar var, müjde verici haber bekliyorsun ama bu bıçak iyi değil. Arkandan konuşan birileri var fakat de sonunda Gizem ondan ilgili bir haber alacaksın ekstra ilgili. Saçlarımı sarıya boyatmışım. Tuğba bu yazın içerisinde bir yola gidip gelmek. Eşim makas istedi verdim diyorsun. Anti aram bozulabilir, dikkatli ol. Sınıf arkadaşım arabamla drift yaptı diyorsun. Real yerinde saydığın bir dönemdesin. Seni yanıltacak bazı insanlar olabilir. Herkese fazla güvenip sırlarını verme. Süper Chat'in dışındaki arkadaşlara yardım ettik. Şimdi Süper Chat'e geçiyoruz. Tekrardan Süper Chat'in dışında olan arkadaşlarımıza yardım etmeye çalışacağız arkadaşlar. Sevgili Öz İstihare, komşu kadın bizde yer yatağında elinde telefon var olması güçtür. Atatürk'ün evine yenilenmiş ve dedi ben de çekyatta yatıyorum ve yanımda da iki paket çekirdek var olması, boşa konuşan insanların var olması, dikkatli olman lazım. Fakat kadın kızı VC götürmüş olması müjde verici bir haber var. Fakat başka insanlarla paylaşmak, koltuk takımı aldım dedim diyorsun, sabretmek. Çoklar topaç oynuyor olması, kısmetten açılması, istiharede bazı konularda başarılı olmak. Ama iyiliğini istemeyen insanlar var, müjde verici haber kimseyle paylaşma, istiharen güzel. Devlet kapısında sanki bir işinde olacak senin. Ayşe Yılmaz, rüyada duşa kabine taşlarını çiçekle kırıldın diyorsun. Göz aydın alacağım bir haber, altında büyük abdest var olması, para ve adet kanı görmek her halükarda rüyayı bozar fakat bir kadın dedikodunu yapmış, sana zarar veremeyecek manasına gelir. Şevval. Uzak genç kız akrabanın mezar taşını gördüm. Aydınlığa çıkacağım bir durum var. Gerçekte yaşıyor rüyada demişsin. Gerçekte yaşıyor ama rüyada üzülüyorum diyorsun. Onun ömrünün uzaması, genç vefat etti diye sonra bir bakıyor mezarın üzerinde kırmızı mumlar dolu yanıyor olması, o kişinin veya sizin bir konuda başarılı olmaz ve ümitsiz olduğunuz bir olayla alakalı selamete çıkma, hava çok kasvetli olmuş olması, sizin veya o görmüş olduğunuz kişinin üzerinde bir nazar var ama bunların aşılmasını göstermiş. Cansu Tekin, babam masada oturuyor ve yemek yiyor olması, parasal konuda güçlenmek, babanın üzerinde kahverengi ceket var olması, bu yazın içerisinde taşlar yerine oturuyor sanki. Annem masada olması, sabrın sonunda yükselmek, ilerlemek, güçlenmek. Onların yanına gidiyor ve annene sarılıyor. Rahmetli baban da devam yiyor olması, hem burada babanın hayır beklemesi ve buradan seninle annenin ömrünün uzaması, bir işinin rast gitmesini göstermiş. Şeyma, eski sevgilim akşam vakti parlak görüntülü. Aradım sadece, evet, parkta görüntülü aradım sadece birbirimize tebessüm ettik diyorsun. Eski sevgilimden bir haber gelmesi. Tanıdık biri görünce hemen kapattım diyorsun. Telefonu ne olursa olsun hakkında dedikodu yapmış ama güzel konuşmuş şeyden. Onunla ilgili, görüştüğün kişiyle ilgili bir haber duyabilirsin. Müjde verici haber olabilir. Beyza Çelik, yeşil örtülü içi dolu tabut bir başkasının cenazesi olması bazı konularda kan bağı olmayan insanlardan güç ve destek bekleyebilirsin. Ama az ileride de sana beyaz tek taş yüzük takılmış olması bu ümitsiz olduğun bir durumla alakalı evli olan birileri sana yardım edecek. Sen de ona bakıyor ve geç kalmaktan korkuyor olman aydınlığa çıkmak. Geç kalmak Beyza ne olursa olsun eline fırsatları geçecek, değerlendirmen gerekiyor. Gülçe, Kız kardeşim erkek çocuk gibi uzvunu olduğunu ve sünnet edildiğini görmüş olması, eline bir para geçmesi ve müjde verici bir haber. Kız kardeşim bekarsa evliliği eğer okuyorsa başarıya işarettir ve sünnetin pansuman yaptırıyor olması aydınlığa çıkmak ve kız kardeşim veya sen bir sıkıntı yaşıyorsanız bunun düzelmesini işaret. Ceren. Yanımda annem var, vücudunda da göbek tarafında bir sürü uğur böceği çıkıyor olması hamile bir kadın veyahut da müjde verici bir haber almak ve bunu aydınlığa çıkmayacağını göstermiş. Ben doğruyorlar ve diye bakıyorum diyorsun. Ben doğuruyorlar diye bakıyorum diyorsun. Göz aydınlığa bir haber var. Bir de hamile kadına bir araya gelmek ya da müjdeleyici bir durum yaşamayı göstermiş. Evet. Hasan Bozkurt kardeşimiz soruyor. Rüyada babamla kuyumcuda altın alıyoruz demişsin. Dedikodu yapan biri var. Maddiyatınızla alakalı dedikodu yapan biri var. Önce paketliyor, sonra kontrol amaçlı aldıklarınızı tezgaha döküyor olmanız aydınlığa çıkacağız bir durum var. Bu dedikodu ortadan kalkacak. Kuyumcu abi bilezik olmaz, bilezikte alın alın diyor demiş olması bu dedikodu yapan kadınlar var. Ya da nişan için alıyoruz ve orada öyle bir durum söz konusu diyorsun. Söz konusu değil ama diyorsun böyle bir durum olması. Hasan Bozkurt sıkıntıyı babanla beraber çözülmesine veyahut da senin maddi manevi güçlenmene işarettir. Biraz sabırlı olman gerekiyor. Merve Kavak, sıralı siyah arabalar var ve ben siyah araba sürüyorum demişsin, aydınlığa çıkmak. Ve indim ve araban zenci kadın var, güçlenmek. Onun kucağında erkek bebek var olması parasal konuda güçlenmek. Ben de kadını yardım ederek bebeği kucağıma aldım. Bebek arabaya koydum diyorsun. Burada yapmış olduğum bir konuda erkekle alakalı veya bir işle alakalı mücadelenin sonunda başarıya ulaşmak ve taşların yerine oturması. Bir işin rast gidecek kardeşim Ezgi. Mesafeli oldum, kapalı iş arkadaşımı gördüm. Ofiste 2 gün rapor almaktan bahsetti diyorsun. Yarıda kalan bir işim var. Bir de hakkında konuşan birileri var. Dikkatli ol. Bir akşam vakti hakkında konuşan insanı duyacaksın. Ona karşı mesafeliydim, sarılmadım ve sarılmadığım için de ters ters baktı ve merdivenlerden iniyordu. Sonra üzülmesin diye sarıldım diyorsun. Aslına bakarsan o kişinin sana zarar değil de başkaları tarafından bir zarar Ezgi uğratılabileceğini gösterir. Bazı konularda sabırlı olmanı tavsiye ediyorum. Tamam. Mercan diye biz her zaman uyarı yapıyoruz. Sen buradan 115 TL üzeri göndermen lazım. Ama 55 TL atmışsın arkadaşlar okumuyor maalesef. O bir sayfaya düşmüş Mercan diye. Bir 55 TL de atarsan bana verin Mercan diye. Furkan Koç, denize yakın halı saha var olması vermiş olduğum mücadelede başarılı olmak. Halı sahada maç yapan kişiler arkadaşlarım var. Sen de seridir olman bu 11. ve 12. aya kadar Allah izin verirse güçlenmen ve kendi hayatında çok güzel gelişmeler olması, sonra arkadaşının bazı oyuncuları değiştirmesini söylüyor olması, kafandaki soru işaretlerinin cevap bulmasını istiyorsan Furkan Koç biraz zamana bırak, bir işi rast gidecek. S. Babam beni rüyasında vişne rengi benzer kırmızı uzun kollu uzun bir elbise giymiş şekilde görmüş olması bir konuda başarılı olmam ve müjde verici bir haber almam ve bir kadının duası bir de bir erkeğin duasıyla yürümen ilerlemeni göstermiş.
King Grill, pazarda beyaz düğün mendile bakıyor olmak, ne olursa olsun kafanın karışık olduğu bir dönemde selamete çıkmak, genç bir insandan güzel bir haber almak. Sonra iş görüşmesine gidiyor olman, kafanın karışık olduğu dönemden yavaş yavaş sıyrılmanı göstermiş. Sabır olman lazım. Adam görüntüden sonra adam saçından bitler ayıklıyor olması, masasına koyuyor olması aslında ne olursa olsun parasal konuda güçlenmeyi gösterirse zenginlikle alakalı veya işinizle alakalı çok ilerleyeceğinize, güzel haberler alacağınızı göstermiş. Ümmani Yiğit. Hocam gündüz 2 tane rüya sormuştum. 9 ay önce falan görmüştüm. O rüyaları bu aylarda duanız kabul olacağı demiştiniz. Rüya şimdi düşerse birinden 2 veya ve daya kadar ya da o zaman 2 vadeye kadar işimizi şimdi geçerli mi? Olabilir. Rüyanız yeni düşmüştür. Olabilir. Yani onu bilemem. Hangi vade rüya kabul olacak onu bilemem. Ama rüyanız çıkabilir. Çünkü rüya yeni yeni düşüyor yani. O da başarıdır yani. Korkulacak bir durum yok. Duanıza devam edin. İnşallah 2 ay içinde hem sizin hem de bizim izleyici kardeşlerimizin duası kabul olsun kardeşim. İyi olur yani. Tüm İslam aleminin üzerindeki de bu savaşlar dursun inşallah. Merve, arkadaşın evinde eski sevgili kolunu uzanmış, yüzünden öptü diyorsun. Bu eski sevgilinden bir haber geleceğin yüz yüze gelebilirsin. TV ve öptü. TV açıktı odada, diğer odada da soba yanıyor olması, kışın onunla barışabilirsin veya kışın küstüysen yazın barışabilirsin. Soğuk değil ama çocuklar için yaktım dedi diyorsun. Aslına bakarsan aradaki buzların çözülmesi Merve. Taşların yerine oturması müjde verici bir olay yaşamanı Merve gösterir. Ezgi, mesafeli olduğumuz kız personelle tartışıyor olman aslında güzel bir haber alman. Ona çok sinirlerim aynı rüyada. Hoşlandığım kişide samimiyiz ve omuzuna çıkmaya çalıştım diyorsun. Güçlenmek, ilerlemek, destek almak, rütbeli biriyle karşı karşıya gelmek ya da bir müdür veya birilerden alacağın hayırlı bir haberle ilerleme. İnşallah kamerada görmezler dedim diyorsun. Aslında bakarsan Ezgi, yapacağın işi gücü kontrol et. Seni takip eden birileri var ama sana zarar veremeyecekler. Evet. Fenerli kardeşimiz soruyor. Annem eski eşimin annesini banyoda yıkayacakmış diyorsun. Eski eşinin banyoda yıkayacak olması aslına bakarsan bütün sıkıntılardan kurtulmana, selamete çıkmana, annenin senin yuvan için, senin için yapmış olduğu duanın kabul olması. Ben de banyoda suyun içinde olan büyük ve küçük balıkları başka yere koyacağım. Sonra benim kara kedim geliyor diyorsun. Müjde verici bir haber gelecek. Kara kedim ve rızkınla alakalı, kısmetinle alakalı açılması. Küçük balıklar ve küçük balıklar olması, büyük olması. Velhasıl kelam ömrün uzaması. Annen ve senin ömrün uzuyor, güzel bir işin yaşayacak. Onu ağzına atıyor ve ben de ağzından alıyorum ve tekrar yutuyor demişsin. Ağzından alıyorum demişsin balığı. Fener'e ne olursa olsun müjde verici bir haber gelecek. Sen de çok sevineceksin ve bu konuda hayırlı bir olay yaşayacağını göstermiş. Yani kedinin ağzından tekrar balığı almak kısmetin tamamıyla düzelecek. Bir problem ortadan kalkıyor gibi duruyor. Gevezelik yapan insanlara bakmayın lütfen. Ayşe Yılmaz, rüyada annem klasik siyah etekleri almamı istedi diyorsun. Aslına bakarsan çoktandır annenin veya senin yapmış olduğun bir işin. İş görüşmesindeki gibi ben de neden ne diye deyince belki işe girersin dedi ve ben de kızdım. Aslına bakarsan burada çoktandır klasik kelimesine gelince çoktandır sen ve annenin yapmış olduğunuz bir niyet gerçekleşebilir Ayşe Yılmaz. Bir iş de olabilir tabii ki.
Bir yolda gözüküyor yani. Kübra, kız kardeşim rüyası, ben ve sevgilim, annem, kardeşim beyaz Mercedes'e bindik. Antalya'ya gitmişiz, deniz sahili kenarındayız diyorsun. Aslına bakarsan kendi hayatınızda kız kardeşinizin hayatında çok güzel gelişmeler olabilir. Zamana bırakması lazım. Bu sevinçli haberi birçok kişi duyacak. Antalya kelimesi niyetidir. Deniz kelimesi ve sahil kelimesi hedefine ulaşmasıdır. Ve gün batımında sevgilim bana tek taş ile evlilik teklif etmiş. Ben de evet demişim diyorsun. Kardeşimin rüyası ben ve sevgilim. Evet, burada tek taş yüzük olması ve evlenme teklif etmesi, onunla küsse aram bozuksa Kübra geri barışabileceğini göstermiş. Özlem S. Henüz yeni ayrıldım sevgilim bizim evde ve ona anneyle ilgili bir şey diyorum desin. Aslında gönlü halen sen de özlemez. Birden onunla öpüşmeye başladık diyorsun. Güzel haber ondan alacaksın. Affedersiniz, elimin onun bordo renginde olan iç çamaşırının üstüne gezdiriyor olmak ve okşuyor olmak her halükarda özlem. Beklemiş olduğun telefon haberine çok seven, mutlu olacağım bir olayla karşılaşmam ve senin bir açılım içine girmem ve bir hayırlı işin olmasını göstermiş. O kişi de seni merak etmiş. Onu da sana söyleyeyim. Evet, Mercendi'yi verin bana kardeşim. Eski sevgilim beni erkek kardeşi ya da samimi arkadaşıyken arkadaşıyla gördü diyorsun. Şimdi eski sevgilin sana geri dönecek gibi bir durum var. Çünkü bir problem, bir sıkıntı içerisinde bir sıkıntı yaşıyor şu anda. Beklemen gerekiyor ve arkadaşı arkadaşıyla gördü diyorsun. Aslında senin başkalarıyla da paylaşmış, senin hakkında konuşmuş ama ve öyle istemiş gibiydi. Gözlerin içine baktı ve tebessüm etti, siyah giyinmiş diyorsun. Tez vakitte Mercendi ondan bir haber alman senin için hayırlı bir durum olmaz söz konusu ve bir muradın olacak gibi duruyor. Biraz sabırlı ol. Allah izin verirse taşlar yerine oturacak gibi durmuş kardeşim. Şöyle yapalım. Evet. Eşref Gül diyor kardeşimiz sormuş. Ablamla babam salonda oturuyoruz diyorsun. Maddi manevi güç. Omuzunda balkon var olması, önünüzde balkon olması beklentiniz. Balkondan bahçe ağaçları ve kediler var olması müjde verici bir haberi sizden büyük birinden veya ileri yaş grubu birinden alacaksınız. Önümüzde bir kedi var diyorsun, müjde verici haber kapınızı çalıyor. Kedinin kafası yok ve kopmuş diyorsun. Size gelecek olan müjde verici haberin önüne birileri Eşref geçmiş ama engel olamıyorlar. Kedi ben de o kediler gibi gibi diyor ve ben de maşallah diyorum demişsin. Maşallah demek her halükarda Allah-u Teala sığındığı müddetçe taşlar yerine oturacak bir muradın olacağını göstermiş. Kim Eşref Gül önüne engel katarsa katsın başaramayacak. Nur Katre, rüyada deniz üstünde gemide bir takım elbise erkek bana yardım ediyor diyorsun. Gemide bir takım elbiseli erkekler sana yardım ediyor olması kendi hayatının içerisinde hem maddi güçlenmek hem manevi güçlenmek hem de güzel olaylar yaşaman. Gözleri parlak ela yakından bakınca sevdiğin kişi olduğunu fark ettiğini sevdiğin kişi Parlak demişsin. Ela yakında yakında bakımdan gözleri parlak diyorsun. Ha, güzel bir göz aydın haberi var. Ela olması, bu haberin öğleden sonra gelmesi, bakınca sevdiğin kişinin olduğunu fark etmen ve seviniyorum diyorsun Nur Katre. Aslına bakarsan sanki böyle aram bozuk ama limonla gibi geri gelecek gibi bir durum var. Yani onun sıkıntılar halinde sürüyor. Sana söyleyeyim yani. Sevil Yıldız, bankta oturuyorum. Sağ yanımda yakışıklı bir adam oturuyor diyorsun. Bu nasıl denetleme diyor olman. Aslına bakarsan yakın çevrende bir yerden güç gelecek. Bir erkekten bir haber de alabilirsin. Hem de maddi güçle alakalı bir haber de gelebilir. Çok pis bir denetleme diyor olması aslına bakarsan sıkıntılarım var. Katlanmış temiz çamaşır ve kesilmiş beyaz peynir görmen, bir kadının ortalığı karıştırması fakat bir kadının da birilerinde ortalığı toplaması. Oğlum bana ver dedi diyorsun. Aslına bakarsan ver kelimesine gelince bir sıkıntı Sevim Yıldız ortadan kalkıyor. Bir niyetiniz olabilme ihtimali güçleniyor. Zaten burada bankta oturma kelimesine gelince sabredin. Ümmü Yiğit, eski eş, kayınvalide, kayınpeder oturuyorlar diyorsun. Sen hakkında konuşma. Eski eşi bir yerlere söylüyor ve başı eğmiş ve dinliyor olması. Sen de balkona çıktın birini bekliyor olman. Aslına bakarsan eski eşten bir haber gelecek veya Ümmü Yiğit bir şeyler olacak gibi var ama sanki böyle engel olmuşlar kardeş ya. Eski eşin halinde senin hakkında konuşmuş. Ya sevmiyor da değil yani. Nuran Şınık, bence arama sorma ha, bekle. Nuran Şınık, sağ kulağımın içinde deliğinde karınca olduğunu söylüyor birisi demişsin. Aslına bakarsan karınca olduğunu söylemiş olması çok harika bir haber, rızkınla kısmetinle alakalı gelecek. Hastaysan şifaya kavuşman. Ben de kayınbiraderimin kulağında karınca var diyorum ve kulağımın üzerine yatıyorum ama çıkmıyor diyorsun. Kulağın üstüne yatman ve çıkmıyor olması aslına bakarsan güçlenmen ve kulağın üstüne yatman her halükarda gelecek olan bir habere seni çok mutlu etmesi, bir akşam vakti gelecek olan habere sevinmeni göstermiş. Nurhan Şık bir işin rast gidecek kardeşim. Nihal Baştuğ, kendi doğum günüm varmış. Lüks ve oval bir cam masada mumlar, cam güzel bardaklar ve her yer çikolatalar var diyorsun. Yerinde saydığın dönemden kurtulma. Bekarsan evliliğe, evliysen hayırlı kısmetler olmasına, güçlenmen, ilerlemen, cam güzel bardaklar olması müjde verici haber. Çikolata olması tatlı haberler alman, yerlerde bile var olması güçlenmen. Herkese teşekkür ediyor ve kucağına erkek çocuk alıp onu yediriyor olman çikolataları ne olursa olsun. Dediğim gibi bir erkekten ya da gelecek olan bir haber ya da bir kısmet açılımını gösterir ve güçleneceğin bir takım olaylarla karşı karşıya gelmen yakın bir zamanda sana olacak gibi duruyor kardeşim. Nihal Baştuğ. Özlemez, mesajımı tamamen ne dersiniz gitmedi attığım miktarda diyorsun. Ha, mesajım tamamen nedense gitmedi ve attığım miktarda eksik yazdım ilk parçada ama onunla onu tuvaletteydik, onunla o an tuvaletteydik. Yani o anda tuvalette olman senin de kafan karışık, onun da kafası karışık. Ne dese orada sandalyede oturuyor olması.
Sabretmen, beklemen lazım. Onun kafası karışık gelmek isteyebilir. Önünde öpüşürken demişsin. Oturuyordu. Onunla öpüşüyorduk. Onunla öpüşmen fikri bir, zikri bir. Seni düşünüyor. Rüyamın yorumu değişir mi? Değişmez ama yine güzel bir haber sana gelecek kardeşim. Sinem BLC, ex benimle konuşmaya çalışıyor. Ben de konuşmadım. Büyük tuvalet yaptım diyorsun. O ex kişinin sana ulaşabilmeye çalışması, büyük tuvalet yapmak, elinden bir para çıkabilir. Ex ortak arkadaşla birlikte olmanız, birlikteydi diyorsun. Ondan bir haber duyacaksın. Kız olan kolunu girdi diyorsun. Müjde verici bir haber gelebilir. Sen hakkında olumlu konuşur. Bana küsmüş seslendi, konuşmadı diyorsun. Aydınlığa çıkma. Saklandı kızın arkasına, oğlana kızın arkasına, oğlana annem sarıldı diyorsun. Yani saklandı kızın arkasına, oğlana annesi sarıldı olması, hayırlı bir kapının açılması. Hani barışıp barışmamak sana kalmış ama ex benimle konuşmaya çalışıyor diyorsun. Bir şeyler yoluna Sinem girebilir fakat sen bazı konularda karamsarsın. Sanki muallaktasın. İzzettin Öztürk, karanlık bir odaya geçtiğim anneme otururken komşular hakkında Yusuflar ölmüş dediğini duydum diyorsun. Ve ardından kafede kalleşene kadar tıraş olduğumu, kelleşene kadar tıraş, <coughs> elhamdülillah tıraş olduğumu, kaşlarımın yarım kaldığını gördüm diyorsun. Şimdi bak burada karanlık bir odaya geçtiğini, annemin otururken komşular hakkında Yusuflar ölmüş denmiş olması aslına bakarsan ümitsiz olduğun bir durumla alakalı güçlenmen, <coughs> bana peçete getirelim. Güçlenmen, ilerlemen, karanlık oda tez vakitte burada bir muradın olması, annen orada oturmuş olduğundan dolayı sabredersen, annenin duasını alırsan ilerleyeceksin. Yusuf ölmüş kelimesine gelince o Yusuf eğer ölmemişse ömrü uzamış. Sana da gelecek olan hayırlı bir haber var. Ardından da kafede, kafe art. <coughs> Elhamdülillah. Kusura bakmayın arkadaşlar. Soğuk aldım, bir hapşırırım. Bana bir peçete Elif. Ardından kafede oturmak kafa karışıklığı bir durum var. Kelleşene kadar tıraş olduğunu görmen ne olursa olsun burada eğer bir yola gideceksin gidemeyeceksin. Çünkü kelleşene kadar tıraş olmak önün kesiliyor. Teşekkür ederim. Bir kaşık getir bana. Annen sıcak su getirdi ya, bir kaşık getir. Kelleşene kadar tıraş olduğumu diyorsun. Hayır. Kelleşene kadar tıraş olmak, bir yola gideceksen İzzettin gitme. Çünkü biraz askıda kalan işlerim var. Biraz bekle. Kaşlarımın yarım kaldığını gördüm. İşte yola gideceksen, işe gideceksen ya, yarıda kalıyor. <coughs> Yarıda kalan bir işle alakalı beklemen lazım, sabretmen lazım. Bu rüyaya göre aslına bakarsan hem güçlenmen hem de müjde verici bir haber alacaksın ama şimdi değil. Kaldığını görünüyorsun. Kaşların burada sıkıntılar var ama sıkıntılardan kurtulmak az bir zaman içerisinde olacağını göstermiş. Sosu, eski nişanım ile hafta sonu 3 gün kayak merkezine gidecekmişiz diyorsun. Şimdi eski nişanlının kışın eski nişanlının ayrılığını gösteriyor ve kayak merkezine girecekmişiz diyorsun ya trenle. Korkuyormuşum, çok seviniyorum. Yani korkuyormuşum ve çok seviniyorum diyorsun. Aranı bozan kışın nişanlına birileri olmuş aslında. Aranı bozmuşlar kışın kardeşim. Onunla gittiğim için valiz hazırlıyorum diyorsun. Onun kafası karışık, senin kafan karışık. Halen ondan bir haber bekliyorsun. Oyuncak bebeği çıkardım, yerine saç kurutma makinesi koydum diyorsun. Bu yazın içerisinde kafanın içindeki soru işaretlerinin kalkması, oyuncak bebek olması sosu dikkatli olman gerekiyor. Oyuncak bebek çok güvendiğin dağlara kar yağabilir. Ama ne olacak? Fön olması, saçı kurutman, bu sıkıntılardan kurtulman ve güçlenmeni göstermiş. Bir sıkıntı kalmayacak ama ondan da bir haber gelebilir. Kocaman açık alada bir sürü köpek oldu diyorsun. Kocaman açık alada. Herhalde alan yazmaya çalışmışsın ama böyle eksik yazı karakteri kullanmayın. Kocaman açık alanda bir sürü köpek dolu olmuş olması, iki tanesi at demişsin. Dostlarınla bir araya gelmek, bir düğün ortamı, bir kalabalık ortama gelmek, dostlarından destek almak. İki tane at, biri kahverengi, biri siyah olmuş olması, biri öğleden sonra, biri de akşamüstü. Gelecek olan muradına, dileğinle ilgili güzel haberler. Beyaz hatırlamıyorum ama uzaktan gördüm diyorsun. Uzaktan görmek Ümmü Yiğit, bazı konularda sabretmen lazım. İşin de gücün de rast gidebilir ve bir işin rast gidecek, biraz da beklemen senin için hayırlı olacağını göstermiş. Simya Su. Dağa tırmanan Afra Saraçoğlu, ünlüler, kadın, erkek, beyaz üstü dağın tepesinde onlarla ayaklarımın kısmında yukarıdan onlara bakıyorum diyorsun. Aslına bakarsan bazı atacağın işlerde, güçlerde başarılı olmak, müjde verici haber alacaksın işinle gücünle alakalı. Yaptığın bir işle alakalı ilerlemen, toprak çamur olması güçtür. Dağ üstleri temiz, beyaz olması, gömlekli olması, beyaz gömlekli olması, her halükarda büyüklerin sana duasının geçerli olması. Kusura bakmayın arkadaşlar. Ve bir işin rast gitmesi ve beyaz gömlek bir niyetin olacağını göstermiş. Erkeğin sırtına yaslanın diyorsun. Bir kişinin simyası sana yardım etmesiyle beraber güçlenmen, ilerlemen ve bir muradın olmasını göstermiş. Berşir deniyor değil misin? Ha, Rabiş deniyor diyorsun. Tilki için teşekkür ettik. Ümmühan Aydın, camdan dışarı bakıyorum, göz aydını bir haber. Kar yağıyor ve hava serin olması kışın yapmış olduğun bir niyetin yazın olabilir. Komşular ve çocukların binanın girişinde görüyor olmak, aydınlığa çıkmak ve selamete çıkmak. Bu arada çok yaşayın diyorsun. Teşekkür ederim. Burada çocukları görüyor ya bina girişinde. Aslında müjde verici bir haber Ümmühan Yiğit kapını her an çalabilir yani. Her an Allah'ın izniyle tabii.
Bahar C. 15 euro üzeri atman lazım. Ya 15 ya da 15 euro üzeri atman lazım, yoksa önümüze mesaj düşmüyor. Tekin Sönmez, rüyada yaşadım evdeki buzdolabının buzluk kısmında bir kısmı açık diyorsun. Aranın bozuk olduğu bir takım insanlarla buzların erimesi, arandaki buzların kalkması. Bir kısmı kapalı tuvalet kağıdı diziyor olmak. Her halükarda eline fırsatlar, paraların çok geçeceği bir aya girebilirsin. Ve dolap yüksekte olması aslına bakarsan selamete çıkman Tekin Sönmez bir işinin rast gitmesi, bir işin yoluna girmesini göstermiş. İzzettin Öztürk bu rüyanın herhalde devamıdır. Bir kızla evlendirildiğimi ve affedersiniz zifaf gecesi sokulmaya çalıştığını gördüm diyorsun. Hayırlı bir haber yakında gelebilir. Evlendiğini görmek, güçlenmek, ilerlemektir. O geceye sokulmadan önce bir yerlerde oyalandığımı, banyo falan yaptığımı diyorsun. Üstündeki ağırlığın kalkması, oyalanma kelimesi çoktandır yerinde sayıyorsun. Biraz geç gittiğimi gördüm diyorsun. Geç gittiğini görmek ve kısmetin açması elinden daha önce kaçırmış olduğun İzzettin Öztürk fırsatların tekrar eline geçebileceği bir aya gireceğini göstermiş. Hatice Erbaş, yerde ölü bir gibi yatan sincap var diyorsun. Umutsuz olan bir takım vaka var. Eline alman canlanması, bu vakanın, bu cansız olan ve ümitsiz olan bir vakadan kurtulmak, ümidini kesmiş olan olaylarla alakalı müjde verici haberler alabilirsin. Sonra birkaç kedi gelmesi müjde verici haberdir yani bu da. Sincap zarar verecek sandım ama vermedi diyorsun. İşte sincapın sana zarar vermemesi ne olursa olsun senin ümidini kesmiş olan olaylarla alakalı sana gelecek olan çok harika haberlerin sinyali kardeşim. Yani mutlu olacağın olaylar var ya, bu kadar ümitsizliğe düşme Hatice. Tekin Sönmez, ünlü bir televizyon sunucusu kadın televizyonda yemek tarifi veriyor olması aslına bakarsan kalabalık bir olay yaşaman bir kadından mutlu olacağın bir haber ve bir taşın yerine oturmasını göstermiş. Ve ben de hemen mutfağa yemek yapmaya başladım diyorsun. Karışık durumlardan Tekin Sönmez kurtulmak, rızkın kısmetin açılacağı bir döneme gireceğini gösterir. Mavera, beyaz tabak topluyordum. Beyaz tabakları toplamam bazı kadınlardan destek. Banyoda siyah kan ve kenarda da büyük bebek eşi yani plasenta görmen ne olursa olsun kan görünen dolayı bir takım sıkıntılar yaşanacak. Ama bu sıkıntılardan kurtulmak, siyah kan diyorsun. Tez vakitte bir sıkıntıyı atlatmak ve selamete çıkacağın bir olayla karşılaşacağını göstermiş. Baharce tekrar kardeşim hani bir tane 1 5-6 euro daha atarsan mesajını arkadaşlar bana verecekler. Bahar'ınkini bana gönderirsiniz birazdan. Nur Katire istihare rüyası elimde beyaz şık çanta taşıyor olman, bir kadından destek alman, 4-5 ay beklemen, sabretmen, fıstık yeşili olması, duanın kabul olması fakat bir kadından destek. Şık bir ve bir elbise giymişim, mutluyum diyorsun. Yeşil ve şık bir elbise giymiş olman bir muradın, bir duanın kabul olması, bir niyetin olmasına gösterir. Biraz sabırlı olursan Allah izin verirse güçlenmektir. Annem üstünde Bahar demiş. Bahar'ınkini verdim. Evet, bu Bahar'ınki evet. Annemin üstünde elbisesini saka yaparak çakmakla yakmak istedim diyorsun. Bu yazın içerisinde annenin sağlığına dikkat et. Üstünde elbise yakmak annene bir nazar değebilir. Eğer Arap bozuksa Bu yazın düzelebilir. Eğer aran bozuk değilse aran da bozulabilir. Dikkat et. Kolunu yaktım diyorsun, biraz ateşlendi diyorsun. Dikkatli olman lazım. Annenin kolunu yakman, annenin duasını alacaksın. Eğer aran açıksa düzeltmeye çalışacaksın. Biraz ateşlendi diyorsun bu yaz. Söndürdüm, yara izi kaldı diyorsun. Söndürmem ve yara izi kalmış olman, pişman oldum yaptığıma diyorsun. Bağcım annenin duasını al. Annenin duasının çizgisine çıkma. Bir niyetiniz olacak. Kendi elinde bir hata yapabilirsin. Anneni üzebilirsin veya annenin görmezden gelmeyeceksin. Annenin niyetlerinin üzerinde durursan bir konuda hayırlı bir olay yaşamanı göstermiş kardeşim. Ama annenin duasını al, tamam mı kardeşim? Uyan, yani rüyan uyarıcı. Nur Katire istara rüyası, elimde beyaz şık çanta, onu okuduk. Happy abdest almışım, yataktayım. Evinde yaşanan sıkıntılardan kurtulmak. Kendi kendime niye aldım abdestim bozulacak diyor olman aslına bakarsın sıkıntılardan arınmak, kafanın içindeki soru işaretli olumsuzluklardan yavaş yavaş sıyrılacağın bir döneme gireceğini gösteriyor. Bir işin rast gidebilir, az sabırlı olur happy. Çünkü abdest kelimesine gelince yeni sayfa açmak ve yapmış olduğun tövbe istiğfarların kabul olması ve de bir işlerin yoluna girmesi. Kübra, siyah ay çekirdeği yiyorum diyorsun. Siyah ay çekirdeği yemek bir akşam vakti gelecek olan hayırlı haberi gösterdi. Kabukları yere atıyor olman, gevezelik yapan, boş konuşan insanlarla karşı karşıya gelmek. Koltukta oturayım ve sarışın kadın görüyorum diyorsun. Bu yazın içinde sabırlı olursan müjde verici bir haber aniden alabilirsin. Yeşil gözlü erkek oturuyor olmasın yanında müjde verici bir haber, yeşil gözlü olması her halükarda senin için çok harika Kübra bir durum yaşamak ve bir kadının sana müjde verici, mutlu olacağın bir habere ulaştırmasını göstermiş. Omi, keçi beni kovalıyor, inatçı biri. Ben tuvalete kaçtım, kapattım diyorsun. O inatçı insanlardan yavaş yavaş kurtulacaksın. Bir